Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz Instagram hesabında yepyeni bir paylaşım etti. Başarılı oyuncunun bu paylaşımını görür görmez sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Eğer videolarımı beğendiyseniz yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Şimdilik gidiyorum ama yine geleceğim. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.